İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Herkese merhaba, ben Bedirhan. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Marketi'nin beş Mayıs tarihine kadar geçerli olacak gıda indirimlerini beraber inceleyeceğiz. Bakalım hangi ürünler indirimde. Bu arada indirimlerden haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın efendim. Hemen kataloğumuzu beraber inceleyelim. Bakbi markasının Bakpiliç donuk fileto tavuğu bir kilogramı efendim yüz doksan dokuz T L. Maret markasının soslu dana döneri iki yüz gramı yüz on dokuz doksan. Tarım Kredi'nin dana kangal sucuğu bir kilosu altı yüz on dokuz doksan. Tarım Kredi'nin yine dana soyulmuş sosisi iki yüz elli gramı seksen dokuz T L. Tarım Kredi'nin dana hamburger köftesi üç yüz altmış gramı yüz yetmiş beş T L. Torku'nun süzme peyniri sekiz yüz elli gramı yüz kırk beş doksan. Bu arada ben bu küsuratları söylemek zorundayım çünkü yasal olarak, e, rakam neyse, fiyat neyse onu söylemeliyim. Elimden geldiğince özen gösteriyorum. Çünkü bazen, e, küsuratları söylemeyin diyorsunuz haklı olarak. Bunu da açıklamak istedim. Tarım Kredi'nin tam yağlı beyaz peyniri dokuz yüz gramı iki yüz doksan dokuz T L. Yine Tarım Kredi'nin tam yağlı yoğurdu üç kilogramı yüz on beş T L. Tarsüt tereyağı iki yüz elli gram seksen beş T L. Et ve Süt Kurumu'nun dondurulmuş bütün halde tavuğu bir kilogram sanırım seksen T L fiyatı. Tarım Kredi'nin ton balığı var üçlü ekonomik fırsat paket yetmiş dokuz doksan. Yine Tarım Kredi'nin ilk hasat çayı bir kilogramı yüz doksan dokuz T L. Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri indirimde efendim yüz on dokuz doksan. Familya'nın kağıt havlusu natürel on altılısı yüz altmış dört doksan. Tarım Kredi'nin helva çeşitleri indirimde efendim, sadesi var ve keçi boynuzlusu var beş yüz gram her biri elli iki elli. Tarım Kredi'nin donuk nar suyu bir litresi doksan dokuz T L. Tarım Kredi Antep fıstıklı helva bu da beş yüz gram seksen dört elli. yedi yüz elli mililitrelik cif krem temizleyiciler indirimde yetmiş dört doksan fiyatı. Elit sıvı sabunlu çeşitleri indirimde dört litre her biri. Okyanus, Hindistan cevizi ve lavanta kokuluları var doksan dört doksan. Yüzlü elit peçete yirmi bir elli. Tukaş'ın ketçap ve mayonez ekonomik paketi yetmiş beş T L. Nero'nun kakaolu üçlü bisküvisi otuz dokuz doksan. Karam Gurme ve Ahenk Gurme çikolataları on yedi doksan adet fiyatı. Üçlü eti burçak bisküvi kırk iki doksan.
Tamek reçel çeşitleri vişnelisi ve çileklisi sekiz yüz gram her biri doksan dokuz T L. Tarım Kredi kakaolu fındık kreması dört yüz gram altmış dört elli. Tarım Kredili Anadolu nohut bir kilogram elli iki elli. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz on dokuz doksan. Tarım Kredi meyve suyu bir litre vişne ve elmalısı var. Şeftali elma ve narlı elmalısı var kırk iki doksan. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri bir litrelikleri yirmi bir elli. Ülker Cheesy Cracker dörtlü avantaj paket otuz dört doksan. Ülker Cheesy peynirli sandviç kraker üçlü avantaj paket otuz dokuz doksan. Kara Sevda tuzsuz siyah ay çekirdeği yüz yirmi beş gram on sekiz doksan. Efendim beş Mayıs tarihine kadar geçerli Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerindeki indirimler böyleydi. Yakınınızda, yörenizde varsa bu indirimlerden faydalanın. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir küçük emoji de olsa yorum bırakmayı ve beğenmenizi de rica ederim bu arada. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle izleyen herkese yürekten teşekkür ederim.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.